İnanmıyorum ya. İnanamıyorum. Adam resmen girdi ailemize. Sadece girmekle de kalmadı. Burnumun dibinde yaşayacak artık. Yeğenimin babası olacak. Aslı bir şey yap, tokat falan at bana, kendime geleyim, şu kabustan uyanayım.
Selin, şu an çok daha büyük bir derdimiz var farkındaysan. Gerçekten kabustan kurtulmak istiyorsan Barış'ı bulmamız lazım asıl. Topla kendini.
Haklısın. Böyle şok üstüne şok yaşayınca aklım gitti.
Bayağı şok geçirdiler ya. Ya tam bir tepki bekliyordum da yani bu kadarı da ne bileyim.
Ya sen bakma onlara. Eninde sonunda kabullenecekler. Yani kabul etmek zorundalar Ilgaz.
Asıl kıyamet baban öğrenince kopacak.
Ay kopsun, ne yapabilir ki? En fazla iki bağıracak çağıracak, sonra torununu beklemeye başlayacak. Hatta ismini ben koyacağım diye tutturacak, bak görürsün. Annemle bu yüzden kavga edecekler. Tadilat bitince de burada kalın diye yalvaran yine onlar olacak. E torunlarının yanında isteyecekler. Lütfen sen hiçbir şey takma. Ben biliyorum babamı. Hele Selin yüzünden asla canını sıkma.
Selin benim canımı sıkamaz da. Seni üzmesinler. Benim tek derdim o. Neyse konuşmayalım bunları. Göreceğiz nasıl olsa. Sen bir duşa gir. Ondan sonra gel uzan. Yoruldun çok.
Evet. Yoruldum hakikaten.
Barış'ı kurtarmak için o ne istiyorsa onu yapmamız lazım. Ya şu hafıza kartı mıdır, her ne zımbırtıysa işte onu bulmamız lazım hemen.
Hadi nereden başlayacağız peki?
Koca ev. Küçücük şeyi nasıl bulacağız ki?
Ya bu evde olup olmadığını bile bilmiyoruz aslında.
Nasıl bilmiyoruz ya? Cesur dışarıda şey demedi mi?
Yani Cesur'a güvenebilir miyiz? Ya yalan söylüyorsa?
Cesur yapmaz öyle şey.
Al işte. Bozacının şahidi şıracı.
Yok yok. Bence de Cesur bu kadarını yapamaz. Durumun ciddiyetini anladı. Ne halde olduğumuzu gördü.
Ya ben anlamıyorum. Kim alıp saklamış olabilir ki? Anlayamıyorum.
Acaba annem biliyor mudur? Onun bir ağzını arasan.
Annemin ağzını arayabilmem için 40 fırın ekmek yemiş olmam lazım benim.
Kendini bu kadar küçümseme. Sen de onun kızısın tam.
Ya Selin, vakit kaybediyoruz. Git konuş annenle. Ne bileyim gerekiyorsa anlat her şeyi. Yeter ki versin şunu bize.
Handeciğim, anneme her şeyi anlatırsam ortalığı ayağa kaldırır. Polise giderse ne yapacağız? Nasıl engel olacağız ona? Asıl o zaman Barış'ın hayatını tehlikeye atmış olmaz mıyız?
O zaman annene çaktırmadan arayıp bulalım. Hadi kalkın ne olur.
Bir dakika, bir dakika. Tamam, o zaman önce ben annemi dışarı çıkartayım. Ben onu oyalarken siz de evi arayın. Ama sakın ha, ablamla şu Ilgaz denen yaratığa da yakalanmayın ha. Bu arada becerebilirsem ben de Vildan Hanım'ın ağzını arayayım. Bakalım ne kadar annemin kızıymışım. Anne? Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Çalışmaya çalışıyorum. Ablam kafa filan bırakmadı bende.
Ne diyeceğim? Bir şey konuşmam lazım seninle. Dışarıda.
Selin ne olur konuşacak halim yok gerçekten. Zaten olan olmuş. Ne konuşacağız ki?
Evet ama bir şey anlatmam lazım sana. Çok önemli Ilgaz hakkında. Hadi gel dışarıda konuşalım.
Neye benziyor bu kart?
Hafıza kartı işte, neye benzeyecek?
Evet dinliyorum.
Anne, bu Ilgaz var ya, çok ciddi bir suça bulaşmış durumda.
Nasıl bir suç?
Şantaj gibi. İnsanların gizlice görüntülerini çekip şantaj yapıyormuş.
Ne? Sen nereden biliyorsun bunu?
Ya o durum biraz karışık aslında. Toprak bir hafıza kartı buluyor kendi evinde. Açelya Janset'e vermiş ama Janset'in de haberi yok. Neyse sonra kartı bana getiriyor.
İzlediniz mi içindekileri yoksa?
Birkaç tanesini izledik. Hepsini izleyemedik maalesef. Çünkü Cesur hafıza kartını çaldı.
O kayıtları Ilgaz'ın çektiğini nereden çıkarıyorsunuz?
Çünkü ona tuzak kurduk. Hafıza kartının peşinde olduğunu anladık. Yani işin içinde olması niye hafıza kartını almaya gelsin ki? Zaten polis de Ilgaz'dan şüpheleniyormuş.
Yok. Burada değil herhalde.
Bakmadığımız yer kaldı mı?
Sanmıyorum.
Aa, buna bakmadık.
Hande dur!
Ne yapıyorsun? Benim annem olsa kesin buna saklardı. Ay tamam durun.
Bu anlattıkların Ilgaz'ın yaptığını ispatlamaz ki.
Ya mahkeme önünde ispatlamaz belki. Zaten polis de delil yok diye serbest bırakmış. Ama işin içinde olduğu belli bir şey.
İşin içinde olması şart değil ki. Belki o da bir mağdur. Şantaj yapılanlardan biri belki de, yani nereden biliyoruz bunu? Belki de o yüzden hafıza kartının peşinde. Olamaz mı?
Öyleyse polis niye Ilgaz'dan şüpheleniyor?
Çünkü onların işi bu. Herkesten şüphe duymak zorundalar.
Tamam. Açelya ile konuşmasına ne diyeceksin peki? Bizden aldığın şeyi geri ver filan diyormuş.
Başka bir açıklaması olabilir. Hafıza kartını ver dememiş ki.
Her neyse. Diyelim ki öyle, ne fark eder? Ilgaz şantajcı olmasa bile birileri ona şantaj yaptığına göre demek ki bir takım kirli sırları var.
Herkesin sırları vardır.
Ya sen niye Ilgaz'ın avukatı kesildin birdenbire? Hani kızgındın ona?
Evet. Bizden habersiz gidip evlendikleri için çok kızgınım, doğru. Ama bilip bilmeden birini bir şeyle itham etmek bu bambaşka bir şey. Ayrıca Ilgaz'a eğer şantaj yapılıyorduysa ona sadece acıyabilir.
Sana da mı şantaj yapılıyordu yoksa?
Bunu da nereden çıkardın?
Bilmem. Ilgaz'la bu kadar empati kurmandan olabilir mi?
Kimsenin kimseyi gizlice görüntülemeye, ona şantaj yapmaya hakkı yoktur. Sebebi ne olursa olsun. Ayrıca sana da biraz empati tavsiye ediyorum.
Tamam, diyelim ki öyle. Bu Ilgaz'ı daha da suçlu duruma düşürmez mi? O kayıtlar Açelya'nın elindeydi. Polis de zaten Açelya'nın şantaj yaptığı insanlardan şüpheleniyor. Onlardan biri öldürmüş olabilir Açelya'yı. Bu durumda Ilgaz da o gruba dahil olmuyor mu?
Selin, sadece varsayımlar üzerine konuşuyorsun. Ayrıca ortada böyle bir şüphe varsa o kayıt asla polisin eline geçmemeli.
Sana inanamıyorum ya. Nasıl böyle bir şey söylersin?
Çünkü kurunun yanında yaş da yanabilir. Tıpkı toprak gibi masum insanlar zarar görebilir.
Anne, sen benden ne saklıyorsun?
Of, hiçbir şey.
Yalan söylüyorsun.
Doğru konuş. Karşında annem var.
Nereye gidiyorsun? Daha konuşmamız bile bitmedi.
Bence fazlasıyla uzadı. Bir müvekkilimle randevum var. Geç kaldım zaten.
Ne yaptınız? Buldunuz mu?
Hayır. Yok. Bütün evi aradık.
Çöpte olacak hali yok herhalde Hande.
Ne yapayım Selin? Yok hiçbir yerde.
Nereye bakacağımızı şaşırdık.
Annemlerin odasına baktınız mı?
Herhalde.
Orada da yok.
Bir bakmadığınız ablamın odası kaldı yani.
Oraya girmeye korktuk.
Melisa ile Ilgaz'a görünmeyin dedin ya.
Ablam banyodaydı ama Ilgaz'ı göremedik. Yani odadadır belki diye.
Oradaysa orada. Ne yapalım? Gerekirse zorla alacağız onu. Yürüyün.
Dur bir dakika, bir dakika. En azından Ilgaz'ın çıkmasını bekleyelim.
Ya bütün gün çıkmazlarsa evden?
Ki çıkmayabilirler.
Daha yeni evlenmişler. Cicim ayındalar.
Onların keyfini mi bekleyeceğiz? Ya bu sırada Barış'a...
Merak etme. İşimizi şansa bırakacak değiliz. Bir şeyler düşüneceğiz.
Tatlı küçük yalancılar.